Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Herkese merhabalar. Otomobil Sevdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz olan aracımız Peugeot 2008 ile sizlerleyiz. Bugün bize konuk olan aracımız 2021 model ALLURE donanım olarak adlandırılan orta pakete sahip. Motor olarak ise 1.5 dizel bir motora sahip arkadaşlar. Rengimiz, dış rengimiz tekno gri olarak adlandırılmakta. Aracımızda ekstra olarak ALLURE paketine ekstra olarak sadece cam tavanımız bulunmakta. Böylelikle bir giriş yapalım aracımıza. Öncelikle aracımızın anahtarından incelemeye başlayacak olursak şu şekilde klasik bir Peugeot anahtarı mevcut. Arkada Peugeot amblemimiz. Ön tarafta ise far kumandamız var şu şekilde. Basic ledlerimiz ve gündüz ledlerimiz yanmakta. Açma tuşumuza bastığımızda gündüz ledlerimiz yanıp sönerek bizi karşılıyor. Kilitlediğimizde ise sinyallerimiz sabit bir şekilde kalıyor. Sinyallerimiz bu arada halojen bir şekilde. Gelin arkadan da bir göstereyim. Arkadan ise aracımızı açtığımızda şöyle aslan pençesi olarak adlandırılan stoplar yanıp sönüyor. Kilitlediğimizde ise led sinyalimiz sabit bir şekilde kalıyor. Tekrardan şöyle açarsak gösterebilirim. Gayet güzel. Öncelikle önden incelemeye başlayalım aracımızı. Farlarımıza geldiğimizde Basic LED olarak adlandırılan basit bir şekilde ledlerimiz mevcut. Sinyallerimiz halojen, gündüz ledimiz burada mevcut. Sis farımız da mevcut. Viraj fonksiyonlu sis farlarımız. Etrafına siyah, parlak siyah bir malzeme var.
2008 yazımızın altında da yine parlak siyah bir malzememiz var. Onun altında krom parçalardan oluşan ızgara çerçevemiz var. Tam ortada büyük bir Peugeot amblemimiz mevcut. Şöyle aşağıya doğru gelirsek metalür olarak adlandırılan şöyle tampon altlarında parçalar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Farlarımızın nasıl göründüğünü de göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi basic ledler bulunmaktaydı. İki mercekli bir şekilde, sinyallerimiz halojen bir şekilde, gündüz ledimiz de altta dekoratif bir şekilde bulunmakta. Jantlarımızdan incelemeye devam edelim. Jantlarımız 17 inç Salamanca olarak adlandırılan alüminyum alaşımlı jantlar. Elmas kesimli çift renkli bir jant arkadaşlar. Lastik ebatımızdan da bahsedecek olursam 215/60 R17 ebatındadır. Taraftan incelemeye devam edersek çamurluklarımızın üstünde siyah bir şekilde koruma parçalarımız bulunmakta. Şuraya doğru gelirsek parlak siyah bir malzememiz var. Dış dikiz aynalarımıza baktığımızda led sinyalli, elektrikli, katlanabilir gövde rengi dış dikiz aynalarımız mevcut. Kapı altlarımıza baktığımızda yine etek koruma parçalarımız ve onun üstünde de metalür dekoratif bir çıtamız var. Şu şekilde devam edersek anahtarsız girişimiz mevcut aracımızda. Burada yine parlak siyah bir malzememiz var. Şöyle göstereyim. Arka camlarımız da %65 karartılmış bir şekilde mevcut. Cam tavanımızda opsiyonlu, onu söylemiştik. Yine burada parlak siyah cam gibi gözüken bir malzememiz var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yan taraftan bu şekildeydi. Bu taraftan aracımızı incelemeye devam edelim. Şöyle yakınlaşacak olursak arka camımızın etrafında da parlak siyah detaylar devam etmekte. Gövde rengi bir spoilerımız var ve onun altında 3. stop lambamız mevcuttur arkadaşlar. Siyah tavan barlarımız da mevcut. Onu da şu şekilde göstereyim. Devam edersek incelemeye. Stoplarımıza geldiğimizde stoplarımız full led bir şekilde. Şöyle göstereyim. Aslan pençesi olarak adlandırılmakta. Sinyallerimiz de aynı zamanda led bir şekilde. Aşağıya doğru gelirsek arka park sensörlerimizi görmekteyiz. Şu şekilde göstereyim. 2008 yazımız. Yukarıya doğru geldiğimizde parlak siyah bagaj şeridimiz mevcut ve kocaman yazılmış Peugeot yazımız. Şurada krom tampon şeridimiz mevcut. Şu şekilde göstereyim. Şöyle küçük bir egzozumuz var. Krom çıkışlı. Aslan pençesi stoplarımızı bir de bu açıdan bakalım. Şu şekilde full led bir şekilde. Gördüğünüz gibi aracımız arkadan çok dinamik ve sert gözüküyor. Gayet sportif. Benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi gelelim bagajımıza. Şu şekilde açalım arkadaşlar. Bagajımız 434 litre hacme sahip. Şöyle göstereyim. Sağda ve solda şöyle küçük gözlerimiz var. Sert plastik buralar arkadaşlar.
Sabitleme kancalarımız var. Bagajımızı çift katlı olarak kullanabilmekteyiz. Şöyle sarı halojen bir ışıklandırmamız mevcut. Dediğim gibi yine küçük bir göz mevcut. Kusura bakmayın, burası biraz dağılmış. Şöyle stepneyi de size gösterecek olursam şöyle göstereyim. Bu şekilde. Halımız gayet güzel bir şekilde. Yükleme eşiğimiz düşük. Bagaj kapağımızın altına bakalım. Buralarda yine sert plastik bir şekilde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bagajımızı uzaktan da şöyle göstereyim. Yükleme eşiği gayet düşük ve güzel. Aracımızı dışından inceledikten sonra gelin arkadaşlar biraz da teknik özelliklerden ve donanım özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle kusura bakmayın, bugün yağmurlu bir gündü. Ben çekime getirmeden önce arabayı yıkadım ve yıkamacıdan çıkarmamla birlikte yağmur tekrardan yağmaya başladı. O yüzden pis bir şekilde karşınıza getirdim. O yüzden kusura bakmayın. Dışını inceledikten sonra şimdi gelelim teknik özelliklerden bahsedelim. Aracımız 1.5 turbo beslemeli dizel bir motora sahip. 130 beygir güç üretmekte bu dizel motorumuz. 3750 devirden itibaren bu 130 beygir gücün tamamını vermekte. Aynı zamanda 8 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 130 beygir güç dedikten sonra şimdi torktan da bahsedelim. <clears throat> Torkumuz da 300 Nm tork. Gayet güzel bir tork verisi var arkadaşlar. 1750 devirden itibaren 300 Nm torku kullanabilmekteyiz. Şimdi aracımızın maksimum hızından bahsedecek olursak 195 km, 0.100'ü ise 9.3 saniye arkadaşlar. Yakıt tüketiminden de bahsedelim. Fabrika verilerine göre tabii ki de. Şehir dışı 3.5, şehir içi 4.3, karma genel olarak ise 3.8 yakmaktadır aracımız. Aracımızın ağırlığından da bahsedeyim. 1270 kilogram, uzunluğu 4300 mm, genişliği ise 1815 mm'dir. Yakıt depo hacminden de bahsedelim. 41 litredir arkadaşlar. Bagaj hacmimizden bahsetmiştik. O da 434 litreydi. Teknik özelliklerimiz bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, şimdi gelin biraz ALLURE donanımdan ve donanımlardan bahsedelim. Giriş paketi olan aktif donanım, orta paket olan bizim aracımız ALLURE donanım ve en üst donanım sahip GT donanım var 2008'de. Şimdi aracımız bizim basic ledlerimiz var önde. Viraj fonksiyonlu led sis farlarımız, led gündüz farlarımız var. O açıdan da güzel. Arka stoplarımız aslan pençesi olarak adlandırılan led stoplar. Ondan sonra anahtarsız giriş çıkış, katlanır aynalarımız. Bunlar da gayet güzel özellikler. Dışarıdan estetik olarak da aracımız gayet güzel duruyor. 17 inç elmas kesim jantlarla birlikte o açıdan da gayet güzel. Parlak siyah detaylar olsun. Onlarla birlikte gayet araç birbirini tamamlıyor.
Şimdi Allure'da biraz güvenlik özelliklerinden bahsedelim. Tabii ki de ABS, ESP, ASR gibi standart güvenlik özellikleri var. Sürücü ve ön yolcu ön hava yastıkları ve yan hava yastıkları ve perde hava yastıkları olmak üzere hava yastıklarımız da mevcut. Isofix'imiz de var tabii ki. Teknolojiden bahsedeyim biraz. 3 boyutlu iCockpit olarak 10 inçlik gösterge panelimiz var. O da gayet güzel. Kablosuz şarj özelliğimiz mevcut. Geri görüş kameramız mevcut. Anahtarsız giriş çalıştırma, hız sabitleyici, far sensörü, yağmur sensörü gibi özelliklerimiz mevcut. Yani tüm ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Aynı zamanda şık bir araç. Gayet de güzel. Yani eksik bir donanım olduğunu düşünmüyorum ben şahsen. Gayet yeterli bir donanım. Evet, şimdi arka yaşam alanına gelelim. Öncelikle şöyle kapı içlerimize bakarsak sert malzeme arkadaşlar. Şöyle karbon detaylar ve onun altında parlak siyah bir şeridimiz mevcut, dekoratif. Krom açma kapı kolumuz. Buralar yine sert bir şekilde. Şöyle kaplamasız bir şekilde normal büyüklükte, yeterli büyüklükte bir saklama alanımız mevcut kapı içimizde. 2 adet Isofix bağlantımız mevcut. Fermuarlı bir şekilde. Onu da göstereyim arkadaşlar sizler için. Açamıyorum. <laughs> Tek elimle açamadım, kusura bakmayın. Kol dayamamız mevcut değil. Onu da söyleyeyim. Koltuk döşemelerimiz gayet güzel bir şekilde deri kumaş karışımı. Şöyle ön koltuklarımızın arkası deri bir şekilde kaplanmış. Göstereyim, gayet şık. Burada bir adet gözümüz mevcut. Gayet yumuşak. Yanlar deri, ortalar kumaş. Görüntü olarak da rahatlık açısından da gayet güzel koltuklarımız. Şurada 2 adet USB girişimiz mevcut arkadaşlar. Bu da gayet iyi olmuş yani. Şarj konusunda sıkıntı çekmeyiz hiçbir türlü. Arka yaşam alanına gelin bir de sizlere bu açıdan göstereyim. Döşemeler olsun, ön kokpit olsun. Gayet hani uzay mekiği gibi araba. Gayet güzel hissettiriyor. Şöyle cam tavanımızı da sizler için göstereyim. Şimdi geçelim ön tarafa. Öncelikle şöyle size bir göstereyim. Ön kokpitimiz karbon detaylardan ve parlak siyah detaylardan oluşmakta. Güzel bir görünüm mevcut. Şimdi iç kapımıza gelelim. Malzeme kalitesinden bahsedelim. Şuralar sert plastik arkadaşlar. Arkalar gibi. Karbon detaylar, parlak siyah detaylar. Şurada deri bir kaplamamız var. Gayet kaliteli bir şekilde. Saklama alanımız da kaplamasız bir şekilde. Şu şekilde.
Ön yolcu koltuğumuza geldiğimizde manuel olarak yükseklik ayarını ve sırtlık ayarını yapabilmekteyiz arkadaşlar. Şöyle deri kumaş karışımı bir döşememiz mevcut. Koltuğumuz rahat. Sadece yanal destekleri biraz az. Koltuk başlığımız gayet rahat. Şimdi gelelim torpido gözümüze arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, burası kullanışsız. Dar bir göz. Şöyle göstereyim. Kaplaması bulunmamakta ve aydınlatması da bulunmamaktadır arkadaşlar. Burayı kötü yapmışlar. Airbag on off tuşumuz burada mevcut arkadaşlar. Burada karbon detaylar ve altında parlak siyah bir dekoratif çıtamız mevcut. Hava menfezimizin en üstünde krom bir çıtamız var. Şöyle üstlere bakarsak malzeme kalitesi bir tık yumuşak. Onu da söyleyeyim sizler için. Ön sürücü kapımıza gelirsek yine tabii ki de buralar sert malzeme, karbon dekorlar, onun altında parlak siyah dekorlar, krom açma kapı kolumuz, 4 cam otomatik tuşumuz ve elektrikli aynamızın kontrol mekanizması burada mevcut. Aynı zamanda çocuk kilidimiz de burada mevcut. Burada bir deri kaplamamız var. Sürücü koltuğumuza geldiğimizde bir farklılık yok. Yine manuel olarak yükseklik ve sırtlık ayarı yapılabilmektedir. Şöyle güneşliğimizi de sizler için göstereyim şöyle. Kapaklı makyaj aynalarımız mevcut. Burada da iç aydınlatma tuşlarımız mevcut. Şu şekilde göstereyim. Gösterge panelimize bakarsak 3D iCockpit olarak adlandırılan hologram etkili 10 inçlik bir gösterge panelimiz var. Ortada ise 7 inçlik şoföre dönük bir ekranımız var. Dokunmatik ekranımız var. Radyo MP3 çalar gibi tabii ki özellikler var. Bluetooth'umuz var. 6 adet hoparlörümüz var. Apple CarPlay özelliğimiz de var. Bu da gayet güzel. Devam edersek hız sabitleyici tuşumuz da şurada sol altta. Onun üstünde F1 kulakçıklarımız var. Gayet şık bir şekilde. Far anahtarımız burada. Far sensörümüz de mevcut aracımızda. Onu da sizler için söyleyeyim. Gösterge panelimize şuradan basarak, ortasına basarak bir takım değişiklikler yapabilmekteyiz. Şöyle göstereyim sizler için. Buradan bilgilerimizi görebilmekteyiz. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Evet. Küçük bir deri direksiyon simidimiz var. O da gayet güzel. Hani ele oturuyor ve sportif bir his veriyor. Onu da söyleyeyim sizler için. Üzerine kumanda sistemimiz var. Ses açıp kapama gibi, ekrana ulaşabilme gibi özellikleri buradan da yapabilmekteyiz. Onu da söyleyeyim sizler için.
7 inçlik dokunmatik ekranımızı da şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar. İşte navigasyon bu araçta bulunmamakta. Klima ayarlarımızı da buradan görebilmekteyiz. Şurada telefon, bluetooth ve benzeri özellikler buradan yapabilmekteyiz. Gayet güzel bir ekranımız mevcut. Şöyle aşağıya doğru gelirsek burada saten krom ve parlak siyahlardan oluşan tuşlarımız mevcut. İşte merkezi kilit, işte rezistans, araç içi sirkülasyon ve benzeri tuşlar. Şurada akıllı telefon gözümüz var. Yanlarda 2 adet USB'miz var. Aynı zamanda buradan kablosuz şarj yapabilmekteyiz. Burada da yine gözümüz var bir tane. Yeterli bir göz. 12 volt soketimiz var. Gayet güzel bir joystick'imiz var. Yani bayağı farklı ve havalı duruyor. Bu şekilde öne, ileri ve geri yaparak RND'de geçiş yapabilmekteyiz. Park tuşundan da direkt park alabilmekteyiz. Etrafında krom ve yine parlak siyah parçalar var. Elektromekanik park frenimiz, sürüş modumuz var. 2 adet bardaklığımız var. Şöyle şuradaki gözümüze de bakalım. Kaplamasız bir şekilde. Kol dayamamız da deri bir şekilde kaplaması var. Peugeot 2008 ALLURE 1.5 dizel 8 ileri otomatik aracımızı bugün sizler için inceledim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Abone olanların yüzdesi %1.7 kadar çok düşük bir oran. Siz ne kadar çok bana destek olursanız ben de daha çok araca ulaşabilirim. Daha fazla içerik, daha iyi içerik çıkartabilirim. Daha iyi araçlara ulaşabilirim sizler için. Lütfen abone olarak destek vermeyi unutmayın. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.